Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Estaizu billah, bismillah. Vel asri innel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul azim. Bugün mevzuumuz Asr Suresi. Kur'an-ı Kerim'e baktığınız zaman iki satırdır. Manasına baktığınız zaman kitaplar dolusu bereket vardır. İmam Şafii Hazretleri rahmetullahi aleyh sadece bu sure nazil olsaydı bu insanları idare etmeye yeterdi buyurmuş. Sade bu sure o kadar bereketli. Öyleyse bir nebzesini arz etmeye çalışalım. Meal olarak, tefsirli meal olarak şu manadadır. Vel asr, yemin olsun o asra. Parantez içinde yüksek faziletinden dolayı ikindi namazına. Bu manaya geliyor. Buradaki asırdan maksat ikindi namazı. Yahut Peygamber Zişan Efendimizin asrına, onun asrına yemin oluyor. Yahut sürekli zamana yemin oluyor. Müfessirler bu manaları veriyorlar. Yemin olsun ki innel insane lefî husrin. Muhakkak her insan ziyandadır. Bunda şüphe yoktur. Hangi asırda yaşarsa yaşasın, hangi zamanda olursa olsun, çalışmalarında, arzuları uğrunda, ömürlerini harcamalarında, Böyle düşünülürse, insanların kendisine terk edilmiş de olursa, o zaman her bir insan ziyandadır. Ama illellezine amenu, iman edenler ziyanda değildir. Onlar müstesnadır. Ama sade iman yeter mi? Ve amilus salihati, iman edip de güzel işler, iyi işler işleyenler müstesna. Onlar ziyanda değildirler. Anlaşılıyor ki sade insan olmak yetmiyor. İnsana iman gerekiyor. Dört ayaklılara benzemiyor insan. Dört ayaklıya iman gerekir mi? Gerekmez. Niçin? İdaresi kendine göredir. Ona göre öğretiliyor. Katiyen ona sen son peygambere iman et bakalım diye bir teklif yapılmaz. O akıldan mahrumdur. Sevki tabiisi vardır. Ara sıra tekrar diyoruz. Bu şekildedir. Şimdi bu iman etti. İnanandan ne beklenir? İş beklenir. Üzerine düşen vazifeleri yapacak. İyi iş yapacak. Vazife iyi iş olur. Yoksa kötü bir şey üzerine düşmez. Mesela bir kumarhane açsın, bir meyhane açsın, yahut başka bir kötülük yuvası açsın. Böyle bir vazifeyi de vazife saysın filan. Böyle bir şey yok. Mümine bu yakışmaz. Onun için ve amilü salihati buyuruluyor. Dinen muteber olan meşru işler, işe yarayan işler yapacak. İmanın gereği olarak. Ve tevasav bil hakkı. Bir de birbirlerine hakkı tavsiye edenler. Onlar da müstesnadır, ziyanda değildirler. Birbirlerine hakkı tavsiye ediyorlar. Doğruyu tavsiye ediyorlar. Eğriyi katiyen tavsiye etmezler. Böyle vazifeleri yok onların. Şimdi günümüzde mesela doğruyu tavsiye edenler var mı? Var. Böyle müminler var. Ama isim itibariyle müminlerin adını taşıdığı halde hiç iman etmeyen var mı bu memlekette? Var. Yahut iman ediyorum, ben de Müslümanım dediği halde dinin emrettiğini yapmayan, Fiilen karşı çıkan bunlar da var mı? Var. El cehlu miftahu külli şer. Cehalet her bir şerrin anahtarıdır. Bunlar görülüyor yani. Onun için herkes bu ayetin içinde kendini düşünebilir. Ne derece doğruyu kabul ediyor ve başkasına da o doğruyu vasiyet ediyor, tavsiye ediyor. Bu şekilde böyle düşünsün, kurtulanlardan mıdır, değil midir? Kendini anlamış olsun. Ve tevasav bis sabr. Bir de birbirlerine sabrı tavsiye edenler. Bu şekilde. Bunlar da müstesna olanlardandır. Müstesna insanlar her zaman mevcuttur.